Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek sevgili boğalar. Bir başarı, bir mutluluk, bir eğlence heyecanı var üzerinizde. Belki bir söz, bir nişan olabilir, bir düğün olabilir. Belki sizlerden biri kızınız ya da evladınız olabilir. Allah mesut bahtiyar etsin diyebilirim inşallah. Derin düşünceler içine dalabilirsiniz. Yeni fikirler, yeni kararlar almayı düşünebilirsiniz. Şimdiye kadar ki olumsuzlukları bir kenara atıp liderlik vasfını ortaya çıkarıp artık neyin doğru, neyin yanlış olduğunu fark edebilir. Etrafınızdaki insanlara da bunu empoze edebilirsiniz sevgili boğalar. İçinizdeki şu takıntılar, fikri sabitlikler, bunlardan kurtulursanız değmeyin keyfinize. Bunu da başarmak sizin elinizde arkadaşlar. Bazı boğa bayanları geçmiş günlerindeki zarafetleri, gençliği, güzelliği, işte herkesin dikkatini çektiğini düşünüp ah şimdi niye böyle değilim ya da işte benim kocam bana bu zamanlar böyle davranırken şimdi ilgisiz deyip kendi kendine veryansı ne diyorsa yapmayın. Her şey zamanında güzeldir. Evet, üç kadın, üç genç kız, kızınız, kardeşleriniz, arkadaşlarınız vesaire bir kutlama var. Hayırlı uğurlu olsun diyeceğim inşallah. Boğalar şu tembellik hissinden vazgeçin. Yavaş yavaş hani böyle gözü yatağa bakar ya, otururken mesela insanlarla bir gitsem de yatsam biraz uyusam. Şundan vazgeç, birazcık atağa kalk. Bazılarınızda yine duygusallık baş göstermiş. Elem, keder, hüzün baş göstermiş. Bu moddan çıkmanızı öneririm. Güzel haberler alabilirsiniz bu hafta. Aldığınız haberlerle birlikte ani bir yolculuğa çıkma ihtimaliniz olabilir. Uzun süredir bir birliktelik yaşıyorsanız ve karşınızdaki kadın veya erkek evli biri ise, hani hep beklersin ya ne zaman boşanacak işte, ya işte aslında ayrılacağım, aslında mutsuzum, aslında şöyleyim, aslında böyleyim. Evliye gönül verme, eve gider unutur misali. Tabii ki kimsenin ne yaşadığını, nasıl yaşadığını bilemeyiz. Kimseyi de eleştirme hakkına sahip değiliz. Bunu da söyleyeyim, yanlış anlaşılmayayım. Ama anında artık böyle erkek boğa veya bayan boğa bireyiyseniz noktayı koyacaksın. Ben artık huzur, düzen istiyorum, ben evlat istiyorum ya da ben artık sevdiğim insanla ömür boyu beraber olmak istiyorum düşüncesine girip noktayı koyacaksınız. Hakkınızda hayırlısı.
En büyük korkun insanlara muhtaç olmak, parasız kalmak, işsiz kalmak, işte zorda kalmak, birinin eline bakmak. En büyük korkun bu. Bu korkuyu kafandan sil. Her neyse bu hafta senin zaferin olacak gibi gözüküyor. Zafer edasıyla ortalıkta dolaşabilirsin. Zorlu mücadeleni kazanabilirsin. Zorlu davanı kazanabilirsin. Mutluluk kahkahalar atabilirsin sevgili Boğa burcu kardeşlerim. Hamilelik söz konusu ya da işte bebek için tedaviler başlayabilir. Bununla ilgili araştırmalar içine girilmiştir. İşte falanca yerde bir uzman var, gidelim görelim vesaire. Böyle bir olay olabilir. Bir rekabet içindeyseniz bir işte düşmanlarınıza karşı, rakiplerinize karşı kuvvet kazanacağınız bir süreç. Değeriniz, kıymetiniz, farkınız anlaşılacak bu hafta sevgili boğalar. Kendi içinizdeki mahkemenizde kiminle dost, kiminle düşman olacağını, kimi ayıracağını, kimi yanında tutacağını artık keskin ve net bir şekilde kararlaştıracaksın. Evet, bazılarınız belki bulunduğu şehirden, bulunduğu ülkeden başka bir yere gidebilir, bulunduğu semtten taşınmak zorunda kalabilir. Hatta taşınmaya mecbur etmişlerdir. Üzülerek gidecek, sevinecek, bolluk bereketin içine girecek inşallah hayırlısıyla. Evet, aslanın ağzındaki ekmeği kapıyorsun, alıyorsun ve senin başarılarında insanlarda hayranlık uyandıracak. Ama bazılarınız lütfen şu moddan çıkın artık. Çıkın, yani depresyondayım, unutuldum, değerim yok, kimse beni sevmiyor modundan çıkın. Hayatın tadına varın. Oh, bahar da geldi ki ne kadar da böyle havalar soğusa da açın pencerenizi, derin derin oksijeni içinize çekin. Güzel bir gün olacak deyin. Ben iyiyim, şükredin halinize. Hamd edin Allah'a. Yaşıyorsunuz, nefes alıyorsunuz. Bundan daha güzeli var mı? Araba mı almak istiyorsunuz boğa beyleri, boğa bayanları? Biraz bekleyin. Nisan ortalarına kadar acele karar vermeyin. Sürpriz paralar gelebilir. Sürpriz görüşmeler yapabilirsiniz. Bu hafta neşeyle geçecek gibi gözüküyor. İnşallah artık net ve kesin kararlarınızı alacağınız bir hafta gözüküyor. Hakkınızda hayırlısı inşallah. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz, hayvanlarımıza mama su vermekten kaçınmayalım. Bir lokma ekmek ya da bir kaba koyduğunuz bir sudan belki bir sürü hayvan nasiplenecek. Hayvan sahiplenin, hayvan satın almayın. Birbirinize de kedi köpek hediye etmeyin. Onlar eşya değil. Bakamayacağınız hayvanları da lütfen atmayın. Bakamayacağınız hayvanı da almayın.
Tüyüydü, kılıydı demeyin. Herkesin, insanın da tüyü kılı döküyor. İnsan daha pis varlık. Hiç kusura bakmayın. İnsanlar daha dağınık, daha onların bir tüyüne mi tiksindiriyor sizleri. Yapmayın. Ağzım dolandı. Anlayın işte. <laughs> Güzel bir hafta diliyorum. Sevgi dolu, mutluluk dolu bir hafta diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.